Minecraft'ın yepyeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Üçüncü bölümdeyiz. Kardeş kavgasındayız. Yugo gerçekten inanılmaz işler çıkartıyor ilk iki bölümde. Biz de bu bölümde toparlanmaya çalışacağız elimden geldiği kadar elimizden. Yugo, e, tebrik ederim kardeşim, helal olsun.
Teşekkür ederim abicim, çok sağ ol. Siz de bir şeyler yaparsınız. Bir geri dönüş bekliyorum sizlerden.
Umarım umarım elimizden geleni yapacağız. Şimdiden bol şans sana.
Teşekkür ederim, çok sağ ol abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu arada arkadaşlar siz de seriye inanılmaz bir destek vermenizi bekliyorum. Gerçekten çok orijinal bir seri ee, ve gerçekten hani e, Yugo ile beraber düşündük, bulduk. Elimizden geleni yapıyoruz. Burada da şu şekilde demirlerimiz var. T N T lazım bana, barut lazım. Şuradan bana şu kum lazım. Bugün e, abi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? E, bugün T N T ile bir şeyler patlatmamız gerekiyor açıkçası. Tamam mı? Bunları yok edebilmek için artık bir şeyler yapmamız gerekiyor. T N T tuzakları falan filan kuracağız. Yapacağız bir şeyler umarım. O yüzden ben T N T'ye e, tuzaklı sandık falan filan. Burada crafting table varmış ha, tamam. Şimdi abi şuradan şunu bir alalım.
Set yap Ali abi kendine.
Tamam mı? Hemen tuzaklı sandık yapacağım. Bu tuzaklı sandıklarla işim olacak benim. Bu arada arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim. Söyledim mi bilmiyorum. Ben çok konsantreyim şu anda. O yüzden söylemiş olabilirim yani. Tuzaklı sandık yaparken neye ihtiyaç vardı lan? Kanca lazım. Kanca kanca. Dur. Bu arada gizli yerimiz burası bizim arkadaşlar. Gizli eşyalarımız en fazla bu kadar yani. Başka bir eşyamız yok açıkçası. Bu kadar eşyamız kaldı. Sıfırız yani. Ee, bakalım bugün neler yapabileceğiz. Gizli yeri göstermeyeceğim nerede olduğunu. Videoya çıkmayacak. Şu aşağıya şunu koyuyorduk. Bunu koyuyorduk ve sanırım yukarıya bir tane demir koyuyorduk. Kanca oluyordu. Tamam. Kancayı da şununla birleştirirsek tamam, tuzaklı sandık. Bir tane daha sandık lazım bana.
Arkadaşlar herkes haritanın olduğu yerde toplanabilir mi rica etsem? Acil bir şekilde, çok acil buraya gelin. Arda gel. Fatih, Ahmet hadi arkadaşlar, hadi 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 buraya gelin. Çabuk çabuk çabuk, vaktimiz çok kısıtlı arkadaşlar. Bakın askerde olsanız yemin ederim dayak yerdiniz ha. Hadi balım, bırakın çimenlerle topraklarla oynamayı. Gelin buraya Arda. Sen az önce bu haritanın önündeydin. Ne işin var orada senin? Sana komutanın ne diyorsa onu yapmak zorundasın. Duydun mu asker? Duydun mu asker? Fatih'im. Ah okey. Bakın şimdi bu haritaya. Arkadaşlar bizim kulemizin olduğu yer siyah sarayın ilerisine doğru dümdüz bir hatta geldiğiniz zaman dört tane kulemizin olduğunu görüyorsunuz. Yani karşı rakibin bir tane kulesini ele geçirdik. Onun haricinde dümdüz bir şekilde yukarıya doğru çıktığınız zaman orada da bir tane kuleyi ele geçirdik. Şu anda iki tane kulelerini ele geçirdik. Aynı zamanda elitre karşılığında şu e, sol alttaki kendi kulemizi de geri almıştık. Fakat buraları henüz daha tamamen kırmızı bloklardan alıp siyah blok yapmadığımız için içlerine spawner koyamıyoruz. Yani bu durumda da ne oluyor? Şu anda kulelerimiz güvensiz bir halde. İlk hedefimiz onları güvenli hale getirmek. İlk olarak direkt sarayın ilerisindeki e, siyah kuleden başlamak istiyorum. O yüzden beni takip edin. Bu arada dört kişi aynı anda hareket edeceğiz. Ha, blok almayı unuttuk. Evet evet blok alalım.
Sandık ve kanca nerede? Kanca.
Tamam. İki tane tuzaklı sandık yaptık. Güzel. Şimdi arkadaşlar size bir şeyler söylemek istiyorum ben öncelikle. Sait sen kalede kalıyorsun. Tamam mı? Sadece kalede kal. Kalede sandık düzenini sağla.
Okey.
Sandık düzeni. Önemlileri buraya taşı. Önemsizler içeride kalsın ama düzenli olsun. Kategorize et, tamam mı?
Okey.
Okey, tamam. Ulaş sen maden yapıyorsun abi.
Tamam.
Kazma al kendine. Demir falan filan.
Aldım.
Şöyle de bir kalkan yapayım da. Şöyleydi galiba, değil mi? Aynen. Tamam.
Sait Demirler nerede?
Demirler bende on dört tane var, al. Emre abi sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Efendim abi.
Adamların ana base'ine kadar gidiyorsun, tamam mı? Adamların ana base'inin etrafına iyice bakıyorsun. İçeriye ve dışarıya. Eğer çok önemli bir o, bir şey olursa uçar kaçarsın elitranla beraber ama mutlaka kaçmayı başar, tamam mı? Elitrayı kaptırma.
Tamam abi.
Ee, ana base'in dışarısında gizli yerlerini bulmaya çalış.
Tamam abi.
Ya bir ipucu falan filan varsa eğer gözle görünür bir şekilde bana söylersin, tamam mı? Ben Ben T N T tuzaklarından bir kısmını onlara kurmayı düşünüyorum açıkçası.
Tamam abi.
E, T N T'lerimi yapayım. Ha Sait sen benimle gelsene hızlı bir şekilde. Tuzak kurmam gerekiyor. İki kapı. Tamam, bu kadar, altı tane kapı yeter. Bir de şey, taş ısıtmamız lazım. Taş burada bir yerde vardı. Şöyle hızlı bir şekilde ısıtayım ben abi. Şey yapacağız. Hızlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor Sait. Bugün tuzaklarla. Şimdi biz bunları normal şartlar altında yenemeyiz arkadaşlar. Zaten biliyoruz değil mi? Yani haddimizi bu saatten sonra biliyoruz. O yüzden tuzaklarla beraber ilerlememiz lazım. Bol bol T N T ile beraber patlatmayı düşünüyorum onları. Patlatalım. Eşyalarını alamasak bile zayıflatırız.
Beyler açlık barınıza dikkat edin. Bak bir anda şey yapabilirler. Arkadan önden gelebilirler. Açlık barınız güzel olsun. Buranın girişi nerede ya? Şimdi biz alt katı siyahlamışız. Burayı da siyahlamışız. Tamam okey. Burası bitti galiba şu anda. Şu taşları falan da kırın. <clears throat> Gereksiz şeyleri kırın. Ben şimdi yaratıcılığa geçip buraları spawnerlıyorum. Üzerinizde boş yeri olan var mı? Boş yeri olan varsa şu bir iki tane şey alsın da benim üzerimden.
Emre sen harekete geçtin mi?
Geçtim abi.
Biz daha çok base'imizde falan olacağız buralarda zaten. Şu anda kuleye falan filan gidemeyiz. Emre sana dediğim şeyi yaptıktan sonra sen bir tane kuleyi tek başına alabilecek misin bilmiyorum ama bir tane kuleyi tek başına alman lazım senin. Yan, yanına beton alacaksın.
Alırım abi. Kolay, kolay iş. En
Tamam mı? Tek başına alacaksın, geleceksin. Hızlı bir şekilde gel benimle Sait.
Geldim. şeyim az kaldı.
İlk olarak ne yapacağız biliyor musun Sait? Bunlar benim planlarıma göre ilk alacakları kule ya da yakın zamanda alacakları kule şu kule değil, onun önündeki kule şurası. Oraya hızlı bir şekilde gidip tuzak kurmamız gerekiyor.
Tamam.
T N T tuzağı kurmayı düşünüyorum. Seni de o tuzağın başına yerleştireceğim. Orada sen gerekirse on beş yirmi dakika takılacaksın abi. Tamam mı? Gerekirse yirmi dakika orada bekleyeceksin. Sen nerede bekleyeceğini söyleyeceğim. Senin tek yapacağın şey eğilip ismini göstermeyeceksin. Bekleyeceksin. Adamlar gelip patladığı zaman bize direkt haber vereceksin, tamam mı? Şuranın yuk- yukarısına çıkacaksın. Orada bir ara var. O araya gir.
Tamam.
Tamam. Ben şuraları düzenliyorum şimdi. Şöyle şöyle yapmam lazım. Bir dakika. Ya bir git içeriye.
Tamam, ben burada araya girdim hala abi.
Tamam tamam. Okey.
Şu an C T R ile basıp bekleyeceğim böyle.
Tamam. Şuraya bir T N T'leri koyalım, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
yedi, sekiz, dokuz. dokuz T N T buraya. Buraya. Allah'ım lütfen işe yarasın ya. dokuz tane T N T burada. Kırık taşlar lazım. Kırık taşlarla beraber bu T N T'lerin üzerine döşeyelim. Ee, şurayı da döşememiz lazım. Tamam. Şunları kırmamız lazım. Kapı koymam lazım buraya. Kapı koydum. Buraya da koydum. Şuraya şunu koyup daha sonra abi bu kapıyı açıyorum. Ya çok yaratık var burada ama ya. Bunlar benim işimi zor, zorlaştıracaklar. O yaratıklar basınç plakasına yaratıklar basacak.
Ben... Evet.
Değil mi? Nasıl yapacağız onu?
Ee, o alt katmanı kırsak mı acaba ya?
Alttaki alttaki spawnerları ben kıracağım.
Diyeceğim de. Tamam ben ar- gireyim.
Sen alttaki spawnerları ben kırarken sen şey yap.
Yaratıklarla o- oyalayacağım.
Yaratıkları öldür.
Tamam bekle.
Tamam, iki tanesini kırdım. Sen git içeride öldür onları. Oğlum bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. Tamam, içeride daha var mı?
Tamam. Var var. Birbirlerini vuruyorlar.
Abi geliyorlar sürekli. Başlayacağım bunlara. Sait gel şunları bir öldür. Vur Sait.
Üst katı bir şey mi yapsak ya? Şu kap kapat.
Hayır hayır hayır. Hayır gel gel hemen çık hemen.
Kapat.
Şu bir, şu iki.
Geldi bak geldi.
Kapattım. Tamam güzel. Ben gidiyorum. Sait sen o sen oradan gözlem yap, tamam mı?
Ben üst kata çıkıyorum o zaman. Tamam.
Lütfen beni görmesinler. Lütfen beni görmesinler. Emre. Gittin mi onların base'lerine?
Efendim abi. Gittim.
Ne durumdasın?
Gidiyor. İyi durumdayım ama fişeğim bitiyor. Az kaldı.
Emre şey anladım anladım Emre. Ben de biraz şey, bizde biraz barut vardı. Barutla fişek yaparsın da. Ee, bir, bir şey var mı oralarda? Bir durum.
Şu an kalelerin önüne geldim abi ben.
He, bir değişik bir durum varsa söylersin. Ulaş sen ne yapıyorsun?
Ben şu anda madendeyim.
Tamam. Ulaş elmas bulabiliyorsan bul.
Mesela bugün böyle free bir şey bölüm olsun bizim için. Bak burayı geldik. Okey. Çok şey yapmayalım yani. Aksiyon macera aramayalım. Elim, elimize kuleleri alalım ki garantileyelim.
Ben en üst katın en üstünü yapıyorum direkt.
Tamam tamam sen hallet oraları.
Ali abi kalede değiller.
Hı hı.
Ee, sol ağacın yanında bir tane kırık taşla e, depo gibi bir şey döşenmiş abi.
Sol ağacın.
Şu an sol ağaçta kırık taş var abi.
Tamam.
Yerde.
Tamam sen hemen gel.
O
Sen hemen gel. Sol ağaç derken hangi, ne taraf sol ağaç?
tamam abi.
Ortaya
Ee, kalenin solunda.
Kalenin sol tarafında.
Evet.
Sol ön mü sol arka mı? Ne tarafta?
Sol arka.
Taş var derken girip baktın mı orası depo mu nedir falan filan diye.
Ee, bir bakayım mı abi?
Bir bak bakalım. Depoysa söyle bana. Ben geleceğim oraya tuzak kurmaya.
Ali abi burada.
Vallahi mı? Buldun mu gizli yerlerini?
çal çal.
Çalma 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 çalma. Ya da çal onları, çal onları.
Çal çal. Bize lazım Ali abi. Gelsin gitsin.
Aynen.
En son tuzağı kırarsın yani.
Sen onları çal kaç. Ben geliyorum. Ben koşarak ta oraya kadar geliyorum. Bekle. Emre bu arada alamıyorsan zorlama. Ben alacağım zaten. İyi ya, adamların gizli yerlerini bulduk.
Alt, alta doğru gidiyorum abi.
Ki.
Alttan doğru gideceğim.
Tamam.
Tamam.
Ali abi bir sürü büyü çıktı.
Oha gerçekten.
Netherite setler burada abi.
Oha hemen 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 hemen. Ee, Emre sen şey yapıyorsun. Onları bizim gizli yere koyduktan sonra doğru tek başına bir kuleye gideceksin. Alacaksın kuleyi ya. Kulenin içine direkt gir, spawnerları kıra kıra yukarıya çık. Tamam mı?
Tamam abi.
Tam olarak neredesin? Bana koordinat versene Emre.
Tamam abi.
Versen koordinat, ben direkt sana geleyim. Bakayım. Şöyle.
Base'de biri var mı şu an?
Base'de biri var mı?
Yok abi.
Emin misin? Direkt ineceğim oraya.
Evet.
Direkt geliyorum. Ha senin yerini gördüm.
Patladı.
Herhalde aşağıdasın değil mi? yedi yüz kırk bir.
Ali abi burada kurduğun tuzak patladı.
He. Burada neredesin? Nerede? Kim?
Benim beni beni bıraktığın yerde büyük ihtimal yaratıklar patlattı.
Kim patladı? Kim patlattı?
Çünkü iç, iç isim gözükmüyor.
Ya hadi canım ya.
Evet.
Geldim.
Ali abi set değil ama şimdi ben kaleye gidiyorum.
Geldim, geldim. Geldim, bekle.
Fişeğim çok azaldı abi.
Yaratıklar patlattı ya.
Ee, bir saniye abi, bir saniye. Beni burada görmemeleri lazım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum bayağı bir bayağı bir şey var burada. Ben alabildiklerimi alıyorum. Şu sandığı kırıyorum abi, hızlı. Seri, seri.
Alamadıklarımızı da yakardık diyorum. Diyeceğim.
Ee, bir dakika Sait, bir dakika. Beni şu anda hiç meşgul etmeyin abi. Çok önemli bir şey yapıyorum şu anda.
Ali abi bizim gizli depoya koyuyorum ben onları.
Al, koy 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 koy. Gelirlerse görürler beni.
Bence onlar kule alıyor ya. Bence base'lerinde durmuyordur.
Öyle mi diyorsun?
Bence direkt gelmezler ya.
Bence öyle yapıyorlardır yani.
Ölürseler kazanır orayı.
Düşünmüyordur yani bizim öyle bir şey yaptığımızı.
Tuzaklı sandık vardı. Nerede o? Lan elim titriyor şu anda heyecandan. Tuzaklı sandık.
Buradaki tuzak boşa gitti ya.
Tamam, tuzaklı sandığı koydum. Yalnız benim kırık taşım, taş ısıtmam lazımdı. Yanlış taşlar burada. Anlamazlar herhalde değil mi? Sanmıyorum anlayacaklarını ya.
Zaten değil mi?
Bir dakika bir dakika. Sanmıyorum anlayacaklarını. Abi birilerine zarar versek yeterli ya. Onlar patlamadı mı diyorsun sen Sait?
Ali abi burada büyük ihtimal yaratıklar patlattı. Hiç isim falan yok. Ve ses falan da yok hala yani. Yaratıklar patlattı büyük ihtimal.
Tamam abi. Abi benim buradan acil çıkmam lazım. Ben gidiyorum abi, kayboluyorum buradan. Tamam, bu tuzak onlar yer bu tuzağı, tamam mı? Birazdan birileri patlayacak umarım. Allah'ın izniyle. Bir veya iki kişi patlasın. Netherite'ımız var mı bizim şimdi? Elmas, elmas çıktı mı?
Çıktı abi.
Tamam.
İnanılmaz. Çok iyi.
İki tane de elmasımız var.
Abi nereden gideceğimi bilmiyorum şu an. Yakalanacağım şu anda ben, biliyor musunuz mu? Emre sen şeyi hallettikten sonra doğru şeye gidiyorsun ha. Kule avına.
Tamam abi. Ama fişeğim yok benim.
Ee, orada barut var, barut. Kağıt da var. Şeker pancarından kağıt yap. Barut vardı, sandıklardan birine koymuştum. Olduğu kadar artık. Tamam, burada artık beni bulamazlar diye tahmin ediyorum.
Biraz şişelerini işte demirle şey yapacağız.
Şey e, Sait. Sen tohum al. Tohumlarla beraber tavuk. Bir yerden tavuk çek. O çimli alanlardan tavuk çek bizim beyze.
Ee, şu an yakınımdaki kuleyi alıyorum ben.
Ha.
Oğlum gittim adamların kalesinin dibine kadar geldim lan oradan.
Helal olsun be.
Helal olsun.
Çok iyi lan. Adamların nerede olduğu belli değil şu anda bu arada.
Lazer oyun oynar.
Ne yapacağız şimdi?
Şu an üç kuleyi de ele geçirdik değil mi?
Evet. Aslında onların saraylarına gidip eşyalarını çalabiliriz.
Ya onlar onların saraylarına çok gidip eşyalarını falan çaldık. Her şeyi yaptık zaten.
Alevden çevre, savurma, alevden çevre, girdap, tamir, tüy düşüşü. Tu, e, aynen güzel. Gayet iyi.
Alevden çevre bayağı işimize yarar.
Evet evet.
Ben şimdi tavuk çekeceğim.
Şuna da bir bakayım.
Hemen gidiyorum.
Burada ne var? Demirler.
Hatta tavukları öyle keseriz.
Aynen aynen aynen. Aa, netherite külçesi. Burada netherite var.
Evet evet.
Netherite. Dört tane mi? Şu mu sadece? Burada. Aa, iki tane de burada var.
Bir tane de.
Oha, çok iyi çok iyi. Başka var mı? Maden fırınında ısıtılmıyor muydu lan netherite? Netherite ne, nerede ısıtılıyordu? Normal fırında mı?
Ali abi Netherite'ı ısıtmıyorsun. Dört tane altın külçesi yerleştir. Netherite külçesi yap. Dört tanesiyle.
He lan doğru, ben onu unutmuşum. Bir dakika bir dakika, doğru diyorsun.
Dört tane altın külçesi.
Bir tane netherite oldu, tamam. Üç tane netherite'ımız var şu anda arkadaşlar bizim.
Arda ya geleceksin ya da oyundan çıkacaksın. Yani oynamaman şu anda ölmenden daha iyi, emin ol. Ölürsen sıçarız çünkü.
Ali abi bir tane kuleyi aldım.
Helal.
Şey yaptın mı?
Ulaş, şimdi sana vereceğim koordinatı kapla, tamam mı?
Tamam.
Bende e, kırmızı beton yok. Ben sana koordinat vereceğim.
Aynı anda giriyoruz.
Sen kır, ben öldürüyorum.
Aa şey çıkmamış daha. Okey güzel.
Ama hiç kır.
Kır kır kır.
Burada var işte. Bir dakika, ben şu iskeleti alayım.
Aa buraları almamışlar lan. Biftek.
Ne çıktı?
Biftek çıktı, bir de taş çıktı.
Al.
Tamam abi, onlar daha ilk kulelerini ele geçiriyorlar şu anda. Biz şeyiz yani. Üç kuleyi geri aldık. Ekstradan bir kule daha ele geçiriyoruz.
Üç kişiyiz.
Yani, evet evet biz çok iyi şey yaptık bu arada. Hızlı ilerledik.
Alalım ya.
Aa, oha amına, Emre bir tane daha çağrıcı ver, şey yaptı. Bir dakika ben bir seslerine iniyorum, bekle. Alo.
Efendim.
Evet.
Abi siz iki kule mi ele geçirdiniz, ne yaptınız?
Abi niye söylüyoruz ya? Siz kaç? Dört mü beş mi oldu? Kaç oldu sizin?
Emre beş kere çağrıcı şey yaptı da çünkü.
Ya belki hata yaptı galiba ya.
Ha, okey tamam.
Siz beş mi yaptınız ya? Oğlum sen de bayağı çağrıcı yaptın.
Biz eksik bıraktığımız kuleleri aldık. Bu arada biz iki kişiyiz ya.
Niye?
Niye?
Ee, şey Fatih'in şeyi gitti. Şarjı bitti. Laptopunun kapandı.
He.
Arda'nın da hayvan gibi pingi var. Çocuk bir yürüyor ışınlanıyor anasını satayım bildiğin. <laughs> Ard Arda'ya ben de şey dedim, çık oyundan dedim, oynama dedim, yoksa öleceksin dedim.
Gezmeye gidelim ya.
Yani harbiden öyleydi ama leş gibi bir pingi var yani, çocuk oynamasa daha iyi. Hiçbir yararı yok, hep onu bekliyoruz. Yolladım onu. Öyle iki kişi oynuyoruz şu anda.
Adamlar iki kişiymiş. Baskın atalım şunları keselim. Emre.
Atalım bir şeyler.
Efendim abi.
Hızlı seri bir şekilde abi o kuleyi.
A- abi çok iskelet var. Hiç alamıyorum ya.
Abi biz de gelelim o zaman. Biz de gelelim. Biz de gelelim. Sait.
Geliyorum hala ben de.
Sait sen de gel hacı. Ben kırmızı beton bayağı aldım.
Tamam gidelim abi ya.
Hem onları basalım hem de şey yapalım, tamam mı? Oğlum yiyecek hiçbir şeyimiz yok mu lan bizim? Ya abicim ya biz nasıl ne yapıyoruz anlamıyorum ya. E, altın elma bile yok bizde.
Ahmet.
Efendim.
Kaç kule fethettiklerini söylemediler de Emre hata yaptı falan filan dediler. Muhtemelen iki kule filan ele geçirmişlerdir. Arda bir dene bak.
Ben giriyorum bir oyuna bakayım pingim.
Senin pingin bir kere daha yüksek girerse daha bugün gelme Arda'cığım. Çünkü gerçekten ping çok problem. Bu arada adamlar bizim iki kişi olduğumuzu biliyorlar. Üzerimize de gelebilirler. Ahmet haberin olsun.
Biz onları görünmeden her şeyi yapmamız lazım.
Herkes şey yapsın.
Getiriyorum geliyorum.
Ulaş neredesin abi? Sen neredesin onu söyle.
Geliyorum Emre'nin yanına, geliyorum bu sefer.
Tamam Emre, koordinat neydi? O koordinatı ver bize.
Bakayım ben hemen.
Verdim abi, yazdım ben.
Ha verdin mi? Ee,
Eksi bin iki yüz yirmi ikiye eksi sekiz, üç yüz seksen yedi.
eksi dört yüz işte. Eksi bin iki yüze eksi dört yüz. Neresi oluyor orası bir bakayım. Aa! Lan hemen önümüzdeki kuleye mi gidemiyorsun sen şey Emre sabahtan beri? O...
E, Ali abi bana bin iki yüzlerde dedi eksi.
Bizim önümüzde işte kulenin baktığı tarafta onların ikinci kulesi işte. Tamam. Koş işte oraya doğru. Tamam. Yugoların yerini söyle. Sait sen geldin mi?
Ben geldim Ali abi, arkandayım zaten.
İleride.
Ulaş sen neredesin şimdi abi?
Şu anda ben hmm, kuleyi şey yapıyorum, kırmızıya dönüştürüyorum.
Ha vardın yani nihayet ya.
Evet.
Tamam okey. Emre sen?
Ali abi ben de kuledeki spawnerları kırdım.
Okey okey okey.
Ee,
Ha tam kuleyi gördüm. Yarısı şey yapmış, tam kırmızılaşmış. Tamam okey okey. Arkadaşlar biz geliyoruz, yetiştik. Tam o sizin yanınıza geldiğim zaman abi onlar iki kişi olduğundan dolayı artık basmamız lazım onların. Nerede olduğunu tespit etmemiz lazım. Şimdi Emre sen ne yapıyorsun biliyor musun abi?
efendim abi.
Ben sana söylüyorum şu anda yapacağın şeyi.
Evet abi.
Biz e, bende de blok var. Biz o kuleyi Ulaş'la beraber e, Sait'le beraber dönüştürürken hızlı hızlı sen gidiyorsun alçaktan uçarak adamların tam olarak yerini bize söylüyorsun. Neredeler? Ne yapıyorlar diye.
Tamam abi.
Git bir keşif yap.
Tamam abi.
Dalalım onları. Bulalım dalalım. Tamam bir kule almış olduk. Onlar kaç kule aldı bilmiyorum. Buradan sonra adamları bulamazsak bir kule daha alalım adamlardan.
Olur.
Olsun bitsin yani bence. Adamların zaten eşyalarını çaldık bugün. Netherite'larını çaldık. İki kulede adamlardan alırsak bence bir tık iyi yapmış oluruz. Aa, spawnerlamak lazım bu kuleyi.
Yakın tuzak var.
Emre sen bir ara buraya gelir spamlar, spamlarsın burayı. Arkadaşlar tam önümüzdeki kuleyi de alalım. Madem hazır şey yapmışız. Emre haberini bekliyoruz ha.
Tamam abi. Şu an etrafa bakıyorum, kimse yok.
Tamam. Sen onların kalelerine git bakayım. Kalelerindeler mi? Yakından
Kalelerine az önce baktım, yok.
yok. Gelin buraya.
Yemek.
Hop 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 hadi sizi bekliyorum.
Beyler hadi gidiyoruz. Oğlum bir tane de kayık bana yapaydınız lan. Benim niye kayığım yok? Yapsanıza bana bir tane kayık. Tahtam yok.
Dur, kal şuradan.
Ne yapalım biliyorsunuz mu? Bence bir birkaç tane obsidyen bulup Nether'da ne?
Abi bir tane chest'te var. Bir tane chest'te var bir de şey, obsidiyeni buluruz. Hani şu neydi lan oranın adı ya?
La, Lav gölü bulsak. Şey yani amacım şey End'e falan gidelim ya. Blaze Blaze bulalım.
Evet, direkt spawnerları kırarak başlıyoruz. Buralarda olabilirler bu arada, dikkatli olalım. Tamam girdik. Direkt spawnerlar. Ben üste.
Zaten sabah, o yüzden spawner yok.
Ben de bir üste gidiyorum.
Ee, abi bir üste git Sait. Benim üstüme. Hadi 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 hadi. Creeper'lara dikkat edin, patlamayın. Ben bir üste gidiyorum.
Tamam ben de onun bir üstüne gidiyorum.
Enderman var.
Burayı kapatmışlar.
Tamam en üstte, en üstteyiz.
Tamam.
Dikkat dikkat dikkat.
Tamam burayı da kırdım.
En üstteyiz. Çabuk diğer tarafı kırın. Creeper gelebilir.
Tamam kırıyorum.
Tamam çok iyi. Tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, arkadaşlar Ulaş sende var mı?
Burayı çevirelim.
Tavanı birisi kırsın. Tavanı birisi kırsın. En önemlisi tavan.
Ali abi siz aşağıları yapın, ben tavanı yaparım.
Oğlum bu adamlar sanki bize pusu atacaklar gibi geliyor bana ha.
Olmadı.
Şey yapalım mı lan? Gaza geldim.
Base'lerine mi girelim?
Base baskını yapalım mı?
Lootlayalım da fazladan bir şeyler varsa.
Neydi lan adam? Şu ilerideydi galiba. Gel bakayım.
Beş tane yeter herhalde değil mi ya?
Bakayım şimdi.
Ne durumdasın?
Tam beş tane yetiyor.
Tam koordinat ver. Şeyden yaz, fısıldamadan yaz bana.
Bak aa bir dakika bir dakika lan. Oğlum biz adamların. Oha.
Aa, kalesi burada.
Aynen adamların kalesine kadar gelmişiz.
Önündekini de alalım. <laughs>
Adamların kalesinin önündekini alsak var ya çok şey olmaz mı lan?
Demoralize olurlar. Biz alalım bence orayı.
Olur ama
Dur oğlum hem.
Bunlar ne yapıyor ki acaba?
ölme şansımız da var.
Şey yapalım biz abi. Direkt kale baskını yapalım. Üzerinizde çok değerli eşya var mı?
Yok.
Maksimum demir setiniz vardır değil mi?
Yok. Demir set, demir balta.
Max demir. Hatta benim demir setim bile yok. Baksana pantolon falan yok bende.
Altın elma var mı sende?
Var.
Herkeste. Tamam.
Ben bende yok.
Benim T N T'lerim burada.
Adamların vesileleri.
Abi bir şey söyleyeceğim. T N T tuzağı kur- kuralım bence onlara.
Daha koyuyor muyduk lan? Bir blok daha mı gidiyordum?
Bir şey taş koy oraya. Takmak var mı sende yok ki?
Ha bana gelmiş oğlum. Çakmak yak. Hadi. İnşallah güzel bir yere düşeriz.
Aha.
Hugo daha aha Hugo şeye gitmişler Ali abi.
Ha? Nether'a gittiler.
Ali abi kıralım mı Nether'da kalsın.
Base'ine gidelim.
Evet.
Kır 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 kır.
Kır kır kıralım Nether'da kalsın.
Gelin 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 hepiniz.
Gel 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 gel. Ali abi koş.
Base'lerine girin. Base'lerinden çalabildiklerinizi çalın. Önemli.
Tamam.
Tamam.
Gir gir base'e gir.
Bizi kandırmayı ya- yatağını kırsam ya da neyse.
Gir. Yatağı kır kır kır.
Bomboş. Bomboş ama buralar.
Kırdım.
Kır bir daha baştan koy. Kır baştan koy. Tamam boş.
Onlar geçen
Ali abi
Yemek yok.
bizimkileri kırmadılar.
buraya buraya kurmuşlar portalı.
Ne?
Ha.
Tamam.
Tamam dur bekle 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 bekle.
Gel.
Hiçbir şey yapma bekle.
Ali abi al.
Ta ne ne? Taş ısıt taş ısıt taş ısıt.
Hı.
Abi bir dakika kapatma kapatma. T N T tuzağı yaparız.
Nether'a gittiğimizi biliyorlar.
Evet. Derine inmemiz gerek nereye? Nedir mi?
Evet.
Aha. Gel.
Kale.
Vallahi bulduk.
Arda gel gel gel.
Arda gel. Dikkat, dikkat edin beyler.
Aşağıdaki
Vardı.
Tamam taş.
Ya da bu base'lerine mi kursak bu T N T olayını?
Aslında hiç T N T tuzağına gerek yok.
Yok ki.
Biz e, Nether, Nether portalını kapatsak önünü, onlar ışınlanınca orada mahsur kalacaklar zaten.
Aynen. Altını kırınca da lav şey çıksa bayağı mantıklı olmaz mı?
Kıramazlar. Mesela Ali abi Nether'a gittiler ya.
Obsidyenle mi? Obsidyenle mi?
Obsidian'e de hiç gerek yok abi. Normal toprakla yapsam bile onlar Nether'dan geldikleri için portalın içinde kalacaklar.
Tamam.
Blokları hiçbir şekilde kıramayacaklar.
İsteriz o sayede de.
Ali abi.
Emin misin lan?
Ali abi.
E, eminim abi, bunu çok yaptık biz.
İyice yapın, iyice yapın.
Ne olur ne olmaz altına ama şey döşeyin.
Altına lav koyalım.
E sende Ulaş lav var mı sende? Lav kovası.
Bende lav yok ama bulabiliriz.
Bende kova var. Ben bulmaya
Abi Ulaş sen lavla savaşsana. Lav kovası yapsana kendine hızlıca. Sen lavla savaşmayı biliyorsun değil mi güzel?
Evet.
E oğlum lav kovasına ihtiyacım var. Yap şunu, mal, mal mısın ya?
Oğlum çek şu yolu da atlayalım bir nedir. Ondan sonra öldürürüz istediğimizi. Bir çek şu yolu. Aman diyeyim, dikkat edin beyler. Aşağı atlıyorum. Ahmet.
Hı.
Aha dikkat et. Dikkat et, şey orada siyah iskelet.
Atlayalım.
Tamam onu ben öldüreceğim, dur. Bekleyin, atlamayın.
Gelelim.
Atlamayın, bekle. Has siktir.
Ben buradan da
Tamam öldü, gel. Lan aşağı düştüm.
bir tane daha.
Karşıda iki tane var bak.
İki vuralım.
Birbirimize vururuz. Herkes burada kalmasın. Her, ben çıkıyorum.
Ben uzaktan okuyayım. Ben uzaktan okuyacağım.
Tamam sen bizi oklama da ne yaparsan yap. Arda aman diyeyim. Tamam ben burada dururum tek başıma, okey. Oğlum üç kişiler lan. Tamam güzel. Yemek ye Arda, yemeğin varsa.
Ben biraz bir şeyler arayayım. Bakayım var mı? Siz oraya tıkılın.
Tamam burası bizde. Aa burada Blaze varmış lan. yedi etti.
Bir dakika lan, adamların base'lerine direkt tuzaklı sandık koyayım. Bana hızlı bir şekilde de şey kanca kanca bulun, kanca kanca. Adamların normal böyle bir köşesi, köşesine tuzaklı sandık koyayım.
Bende bir tane demir var.
Nereden bilecekler lan? Siz abi oranın başında durun. Ben şuraya bir yere yapacağım ya, gayet basit. Şuraya. Şöyle koyuyorsun. Tamam mı? Böyle koyuyorsun. Dur sakın sandığı açma bak, sakın.
Tamam Ali abi.
Tamam. Şunu şöyle koyuyorsun. Bunun çalışma mantığı zaten böyledir. Bir dakika. Şöyle. Tuzaklı sandık. Sandığı kesinlikle açma.
Tamam abi.
Sandığı şöyleliğine koyuyorsun. Kancası gözükmeyecek şekilde. Ve onu açacaklar. Açıp patlayacaklar. Tamam, açma sakın. Okey. O çalışacak bence. Emre, şu yukarıdaki, en yukarıdaki kuleyi görüyor musun?
Evet.
En yukarıda.
Tam şurada kalıyor.
En yukarıda.
Evet.
O işte. O olur. Onu bizden almışlardı zaten. Sanırım o bizimdi. Onu tekrar geri alırsın.
Tamam. Abi sıkıştım. Bir dakika koordinat veriyorum. Kaldım burada.
Sıçtım ne demek oğlum?
Sıkıştım ne demek oğlum? Tuvalet falan mı? Ula, Ulaş sen orada kal.
O mu sıkıştı?
Hangi kulede? Ne oluyor lan?
Geldiler, geldiler, geldiler.
Ha! Koş!
Abi gel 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 gel.
Koş!
Okey okey anladım ne olduğunu.
Kapatmışlar bizi.
Hı hı. Tamam açarız.
Hop. Aa buradalar buradalar. Pusu kurmuş hepsi.
Geldim.
Yaktım.
Ali abi orada sıkıştım ben ya.
Amca girdi direkt ya. Oğlum Emre nereye sık nasıl
Kaç kaç kaç.
Ben öldüm beyler.
sıkıştın ya?
Güzel,
Ben öldüm.
Koordinat attım ben.
güzel.
Tamam tamam tamam.
Hayır.
Abi, abi. Şşt.
Lan ne oldu? Kim kimi aldı? Laz Amigo'yu aldı.
Hayır.
Hayır, ölmemen lazım. Ölmemen lazım.
Öldürün abi.
Ula beni
Nerede oğlum eşyalarım? Eşyalarım nerede?
orada Nether'ın olduğu yerde.
Ha.
Ya Arda gelsene.
Tamam geldim. Ölme, ölme, ölme. Geliyorum ben, koşuyorum.
Ölmüşsünüz ya siz.
Kalbim yoktu.
Öldüm.
Geliyoruz, geliyoruz.
Tamam öldürdüm. Ama ben öleceğim. Benim eşyaları salın tamam ben ölüyorum.
Aha.
Allah'ım. Ulaş sen ya. Hadi ya. Üf.
Öldü, öldü.
Aa, öldü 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 o da öldü.
Öldü.
Öldü. Koş.
Öldü.
Koş koş ama ama dur.
Koş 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 koş. Onlar ya. Kırdık kırdık onların şeyini
Anlar ya.
Yatakları kırık.
kırdık. Kırdık kırdık
Yatakları kırık.
Yatakları kırdık.
yatakları.
Doğru doğru doğru, süper. Koş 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 koş. Oğlum onlara bir sürü tuzak kurmuştuk biz. Onlar da çalışabilir her an.
Abi.
Ulan.
Yugo burada, Yugo burada, Yugo burada, Yugo burada ve beni kesecek. Ve kesti tabii ki de.
<laughs>
Oğlum Yugo nasıl geldi buraya ya?
Başka yerde yatakları var demek ki. Aa.
Oğlum yapma bunu.
Evet tamam.
Şu anda. Oy çok iyi. Bir tane tuzak işe yaradı. Çok güzel. Ama ölmedi adam ya. Ee, ben bu arada tekrardan söylüyorum. Takımım gerçekten hmm, ne diyeceğimi bilemiyorum. Artık artık bir şey demeyeceğim ya takımım hakkında, tamam. Kaydı durduruyor musun?
He.
Ben de durdurdum.
Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Yine mi bir yer patlıyor? Ne oluyor Arda?
Durdurdun mu kaydı?
Basmayın şu, kaç kere diyeceğim şu sandıklara basmayın diye ya.
Tamam.
Geri zekalı mısınız ya? Oğlum az önce Ahmet bastı ya sandığa. Abimin her zamanki taktiği işte, tuzaklı sandık taktiği. Niye basıyorsunuz sandıklara ya? Ahmet bir sen iki. Etrafta bir sandık görüyoruz, hemen tıklayalım. Acaba içinde ne var?
<laughs> Ya.
Tövbe ya Rabbim ya. Az önce uyardım onu, Ahmet patlattı dedim onlara ki sandıklara tıklamayın dedim yani.
Arkadaşlar bir sürü sandıkları patladı.
Evet. Ciddi mi?
Evet evet.
Bayağı iyi.
Ali abi.
Ama ölmediler. Yugo, Yugo bayağı onlara kızdı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarafta şimdilik ikinci bölümü koyuyorum ama dördüncü bölüm çıkarsa dördüncü bölüme gidebilirsiniz. Buraya koyuyorum. Buraya da oynatma listesini koyuyorum. Mutlaka tıklayın. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.